Mus2 programının bilgisayara kurulması. Google'da Mus2 kelimesini aratıyorum. İlk sonuç olarak mus2.com.tr çıkıyor. Doğrudan bunu adres satırına da yazabilirim. Gelen sayfada indir bağlantısına tıklıyorum. Buradan işletim sistemime uygun olan bağlantıya tıklıyorum. Ben Macintosh indiriyorum. Program indi. Ortalama hızda bir bağlantıda 1-2 dakikada iniyor. İndikten sonra programın ikonunu çift tıklayarak kurulumu başlatıyorum. Varsayılan adrese yüklüyorum. Daha sonra programı uygulamalardan Mus2'yi bularak çift tıklayarak açabilirim. Açılışta gelen ekranda deneme sürümünü çalıştırabilir, satın alabilir ya da daha önce satın aldıysanız etkinleştirebilirsiniz. Program hazır.